Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihteki en ilginç ve heyecan verici canlılar olan dinozorları birlikte kısaca tanımaya hazır mısınız? Tyrannosaurus Rex, T-Rex, yaşam alanı, Amazon ormanları gibi yoğun ormanlık alanlar. Şimdi Tyrannosaurus Rex, T-Rex'i biraz daha tanıyalım. T-Rex çok büyük ve güçlü bir dinozordu. Özellikleri, T-Rex'in çok keskin dişleri ve güçlü bacakları vardı. Yaklaşık 12 metre uzunluğundaydı. Beslenmesi, T-Rex et yiyen bir dinozordu. Diğer dinozorları avlardı. Triceratops, yaşam alanı, yoğun bitki örtüsü olan ormanlar ve açık alanlar. Şimdi Triceratops'u biraz daha tanıyalım. Triceratops'un başında 3 büyük boynuz vardı. Özellikleri, Triceratops'un boynuzları ve büyük bir yaka benzeri yapısı vardı. Yaklaşık 9 metre uzunluğundaydı. Beslenmesi, Triceratops bitkilerle beslenirdi. Yaprakları ve dalları yerdi. Stegosaurus, yaşam alanı, ormanlık alanlar ve açık çayırlıklar. Şimdi Stegosaurus'u biraz daha tanıyalım. Stegosaurus'un sırtında büyük plakalar vardı. Özellikleri, bu plakalar Stegosaurus'u korurdu ve sıcaklık düzenlemesine yardımcı olurdu. Yaklaşık 9 metre uzunluğundaydı. Beslenmesi, Stegosaurus bitkilerle beslenirdi. Genellikle düşük bitki örtüsünü yerdi. Brachiosaurus, yaşam alanı, geniş ormanlık alanlar ve nehir kenarları. Şimdi Brachiosaurus'u biraz daha tanıyalım. Brachiosaurus çok uzun boyluydu ve boynu yüksekti. Özellikleri, Brachiosaurus'un uzun boynu sayesinde yüksek ağaçlardan yaprak yiyebilirdi. Yaklaşık 25 metre uzunluğundaydı. Beslenmesi, ağaç yaprakları ve bitkilerle beslenirdi. Velociraptor, yaşam alanı. Yoğun bitki örtüsü ve açık alanlar. Şimdi Velociraptor'u biraz daha tanıyalım. Velociraptor çok hızlı bir dinozordu. Özellikleri, küçük ama hızlıydı. Pençeleri çok keskin ve tehlikeliydi. Yaklaşık 2 metre uzunluğundaydı. Beslenmesi, küçük hayvanlar ve böceklerle beslenirdi. Ankylosaurus, yaşam alanı. Ormanlık alanlar ve açık çayırlıklar. Şimdi Ankylosaurus'u biraz daha tanıyalım. Ankylosaurus'un vücudu zırh gibi kaplıydı. Özellikleri, zırhı ve kuyruk ucuyla düşmanlarından korunurdu. Yaklaşık 6 metre uzunluğundaydı. Beslenmesi, bitkilerle beslenirdi. Özellikle düşük bitki örtüsünü yerdi. Pteranodon, uçan dinozor. Yaşam alanı. Ormanlık alanlar, nehirler ve göller. Şimdi Pteranodon'u biraz daha tanıyalım. Pteranodon, uçabilen bir dinozordu. Özellikleri, büyük kanatları ve uzun bir gagası vardı. Kanat açıklığı yaklaşık 7 metreydi. Beslenmesi, balık ve küçük deniz canlılarıyla beslenirdi. Dinozor bilgi yarışması için hazır mısınız? Soru 1. Hangi dinozorlar etçil olarak bilinirdi? A. T-Rex, B. Velociraptor, C. Triceratops, D. Ankylosaurus. Şimdi size düşünmeniz için 10 saniye veriyorum.
Cevap: A. T-Rex ve B. Velociraptor. Soru 2. Hangi dinozorlar otçul olarak yaşamını sürdürdü? A. Stegosaurus, B. Brachiosaurus, C. Triceratops, D. Ankylosaurus. Şimdi size düşünmeniz için 10 saniye veriyorum. Cevap: A. Stegosaurus, B. Brachiosaurus, C. Triceratops, D. Ankylosaurus. Soru 3. Hangileri deniz ürünleriyle beslenen dinozorlardır? A. Pteranodon, B. T-Rex, C. Stegosaurus, D. Velociraptor. Şimdi size düşünmeniz için 10 saniye veriyorum. Cevap A. Pteranodon. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda en sevdiğiniz dinozoru yazmayı unutmayın. Ayrıca hangi dinozor hakkında daha fazla bilgi almak istediğinizi de belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayfama abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.